Bugün hepinize bilirsiniz ki uzun bir serinin videosunu çekiyoruz. Bilirsiniz ki bu seri bence çok uzadı. Yani biliyor olmalısınız bu zamana kadar. Muhtemelen. Çünkü bence acayip uzun bir seri olacak. Çünkü çok zor bir seri. Hadi arkadaşlar. Etkinliklerimizden de 3600 biletimiz varmış. Seni açacağım seni. Ben karakter gelecek sandım ya. Etkinliğimizde biletler hiçbir işe yaramıyorlar zaten. Sonunda yılanı yükseltebiliriz. Sonunda, finally. Ben biraz zor. Bakalım. Görüyorsunuz ama. Ya yılanı ben niye hiç yükseltmemişim ya? Şu şeyleri almadığımdan kaybediyorumdur inşallah. Artık kaybetmem. Hadi lerimizi yükseltsek şimdi. Biraz. Leri de oturdu ya resmen yerine. Yayını yükseltiyoruz yeni seviye. Bedava. Düşersin. Iris. Iris mi Iris mi? Iris diyorum ben ona. Yok bu kobra ya kobra. Yükselmiyor. Ama bence burada kara mamba da yapabilirlerdi. Ya da piton. O kadar yılan türü varken gelmişler kobra yapmışlar. Garip yani. Biraz şans etkinliği kasıp durma kasmak için. Yok bu sizin yapmak için planlıyorum, bir şey yaptım. Ben dördünü de birlikte basacağım. Ama arkadaşlar biliyorum ki her an kurban kabağı açabilir. Ya oğlum. Ya gıcık korumalar ya. Sağa gitsek sağdan çıkıyor ya. Keşke solsuz bir şey olsaydı.
Bakın böyle ye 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 ye. Ya İris. Sok şunu. Sokamadı. Neden İris, neden sokmadın? Kaç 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 kaç. Bak sokarım seni. Adam gibi adam mıyız lan biz? Ben adamım da sen yılan mısın? Dıs. Nasıl da tahmin ettik. Şunu bir yerekten alalım. Niye aldıysak? Ama yılanımız tehlike veriyor. Yok, veremiyor. Ben biraz duracağım. Koşuyorum. Koşuyorum. Ama nereye? Kim bilir hangi eve? Şarkı yaptık ya. Gidiyorum. Gidiyorum. Ama nereye? Kimin evine? Çok rahat bir şarkı. Ama bana öyle geldi arkadaşlar. Sizce rahat mı değil mi? Ben bir seviyeyken beni ezmişlerdi. Ya oğlum bir seviyeyim. Öl lan öl. Öl. İşin bitti. Sen hangi yılana bulaştığını bilmiyorsun. Karamambaya bulaşma. Da ben kobra Bruce. Burada bir şey diyoruz. Sen Karamamba'ya bulaşma. Bize bulaş. Ya daha iyi. Yok sen Karamamba'ya bulaş. Karamamba şuradan soktun. Şuradan. Ya Karamamba nereden sokacağını ben mi biliyorum ya. İsterse belki kafasına sokar. İsterse belki hiçbir yerine sokmaz. İsterse belki takım olur, beni döverler. Belki o özel kobradır. Ay. <coughs> Özel Karamamba'dır. Ve şöyle bir şey olur. Ben derler ki öyle. Biz takımız artık, tamam mı? Ayakçılık yok. Ayakçılık ne demekse. Ben uydurdum. Ya kuzgun gider misin kuzgun? Puy. Eğlenceli oyun bu kasamayacağız ya. Ben biraz durup kupa kasacağım yılan.